Hı hı.
Açıkçası ben günümüz cehaletini, eskiden şöyle tarif edilebilirdi cehalet, işte okur yazarlığa göre tarif edebilirdiniz mesela. Okur yazar olmayan kişi e, cahil oluyor. Niye? Okuyamıyor, takip edemiyor, bilgiye ulaşamıyor.
Hı hı.
E, ama günümüzde artık e, bizim ülkemiz açısından düşünürsek okur yazar oranı oldukça yüksek.
Hı hı.
Ve burada temel problem okur yazar olmak cehaleti alıyor mu, engelliyor mu? Engellemiyor. Az önce dediniz ya konuşmaya girerken neden işte bir takım şeyler, bilgiler daha farklı bir şekilde aktarılıyor. Burada da algı yönetimi dediğimiz başka bir konu var.
Hı hı.
İşte bu siyasette çok görüyoruz. Ee, satış ve marketingde bu işleri evet çok görüyoruz.
Cehalet bilimi burada başlıyor herhalde, değil mi?
İnsanların algılarını yönlendirerek, algılarını yöneterek onlara işte ya bir şeyleri satma ya bir takım hatalı bilgileri pazarlama, bir çıkar uğruna bunları yapma.
Hı hı.
E burada akademisyenler de tabii işin içine girebiliyor, okumuş kişiler de işin içine girebiliyor. Yani komplike, karmaşık bir şey ama e, bugün cehalet artık oku, okuma yazma bilip bilmemekle değil, haddini bilip bilmemekle ilgili veya neyi bilmediğini bilmemekle ilgili bir kavram deyip e, ben noktalayayım, özetleyeyim.
Hı hı. Hı hı. Tamam.